Oğlum gel bakalım gel. Gel. Gel bakalım. Bak. Bak salıncak. Nasıl? Güzel değil mi? Sallanalım mı seninle?
Hadi, hadi.
Sallanalım mı? Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Otur. Otur. Aferin sana. Gel bakalım. Hoppa. Hoppa. Nasıl? Güzel değil mi?
Hadi.
Dur. Bir fotoğrafını çekeyim de Bahar ablana yollayalım. Memo, bak bakalım bana. Hoppa. <laughs> Aferin sana oğlum. Aferin sana.
Afiyet olsun benim kuzum. Bak Kaya abisi neler yapıyormuş benim kızıma ya. Beğendin mi?
Beğendim.
Senin o beğendim diyen ağzını yerim ben kız. Kız. Koyun mu bir tabakta?
Yok, yok koyma. Ay bu sefer Hülya kızıyor. Kızı şişmanlatıyorsunuz deyip duruyor.
İsteyelim.
Ne var canım? Azıcık şişmanlasın. Allah Allah, sizin gibi çiroz mu kalsın bu ya?
Neyimiz varmış bizim acaba ha?
Allah Allah ya.
Aa. Kızım, bak Kerim göndermiş bunu. Gelsin Bahar sallansın diyor.
Salıncak gidelim.
Yok şimdi gitmeyelim. Benim kursum var yarın.
Gideceğim, gideceğim.
Hayır bugün olmaz, yarın gideceğiz.
Gideceğim.
Ya arkadaş öyle salıncak mı olur? Allah Allah, çürük çarık ya. Ben böyle yaparım urgandan mis gibi böyle gönlünce böyle sallanır ileri geri. Değil mi kız?
Aç ağzını.
Hop.